Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Azure hesabı nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Azure hesabınızı silmek için hesap ayarlarından üyelik iptali bölümüne geliyorsunuz. Azure hesabı ile ilgili tüm bilgiler burada yer almaktadır. Bakın. Azure hesabı ile ilgili tüm bilgiler burada yer alıyor. Nasıl iptal edebileceğiniz, yeniden nasıl aktifleştirebileceğiniz bakın burada. Abonelik silme işlemini Azure portalındaki abonelikler sayfasında aboneliğinizi seçebilir ve iptal edebilirsiniz. Hesabınızın direkt olarak silinmesi için Microsoft'a mail attığınız durumda hesabınızın silinmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.